Türkiye'de en fazla bulunan 6 pahalı maden. 6. sırada krom var. Türkiye özellikle Elazığ ve Muğla'daki zengin krom yatakları ile dünya çapında önemli bir üreticidir. 5. sırada manganez bulunuyor. Çelik üretiminde dayanıklılığı artırıcı bir element olan manganez, Türkiye'nin birçok bölgesinde çıkarılmaktadır. 4. sırada gümüş yer alıyor. Gümüş, kuyumculuk, elektronik ve enerji sektöründe kullanılan değerli bir madendir. Türkiye, Kütahya ve Gümüşhane gibi bölgelerdeki zengin yataklarıyla dikkat çeker. Üçüncü sırada diaspor kristali var. Dünyada nadir bulunan bu maden Türkiye'de sadece Muğla çevresinde çıkarılmaktadır. İkinci sırada altın yer alıyor. Türkiye'nin Erzincan, Uşak ve İzmir gibi bölgelerinde çıkarılan altın ekonomiye büyük katkı sağlar. Ve geldik ilk sıraya. Birinci sırada bor var. Türkiye, dünya bor rezervlerinin %70'ine sahip olup bu madenin lider üreticisidir.